altı Ocak iki bin yirmi beş haftalık burç yorumlarına hoş geldin. Şimdi bu hafta önemli bir hafta. Neden? Çünkü bu hafta gerileyen Mars Yengeç burcuna geçiyor. Diğer taraftan da pazar günü düğümler aks değiştiriyor. Şimdi öncelikle gerileyen Mars altı Ocak'ta, yani pazartesi günü Yengeç burcuna geçiyor. Yani senin iş ve işinden elde ettiğin gelirler alanına geçiyor. Ama gerileyerek bu alan. Demek ki sen özellikle yirmi beş Şubat'a kadar böyle hiç farkında olmadığın, böyle bir dürtüsel olarak e, çok para harcayabilirsin. Çok para harcayabilirsin ve bu harcadıklarından pişman olabilirsin. Ya da çeşitli şeyler alabilirsin ve bu aldığın şeylerden memnun olmayabilirsin. İş alanında geçmişten gelen sorunlar seni yıldırabilir, seni bıktırabilir. Kendini huzursuz hissedebilirsin işinde. Kendini yorgun hissedebilirsin işinde. Çaban olmayabilir, enerjin olmayabilir. Ve işinde böyle güç çekişmelerine maruz kalabilirsin. Rekabete maruz kalabilirsin. Seni böyle tartışmaların içine çekmek isteyen insanlar olabilir. Seninle kavga etmek isteyen insanlar olabilir. Bu anlamda dikkatli olmalısın. Bir de yengeç alanı duygusal bir alan olduğu için böyle geçmişten gelen sorunlar varsa çeşitli e, işinle alakalı e, görüştüğün insanlarla işte onlar duygusal patlama şeklinde ortaya çıkabilir ve seni seni gerçekten mutsuz edebilir, seni gerçekten yorabilir, seni gerçekten üzebilir. Bu dönem o yüzden tepkilerine çok dikkat etmelisin. İşinde sakin olmalısın. Sakin olmalısın. Enerjini doğru kullanmalısın. Ne çok çalışmalısın ne az çalışmalısın. Dinlenebilmelisin. Dinlenebilmelisin yeterince. Çünkü Mars enerjinin gezegeni olduğu için enerjin düşebilir. Ve bu dönemde işinle alakalı böyle uzun dönemli projelere girişmemelisin. Özellikle yirmi beş Şubat'a kadar. Çünkü burada alacağın kararlar, burada yapacağın şeyler Mars düzeldikten sonra yeniden e, yeniden karşına gelebilir ve onları düzeltmek zorunda kalabilirsin. Onları yeniden ayarlamak zorunda kalabilirsin. Ama yani aceleci kararlar vermemelisin işinde. Hani hemen bir şey oldu, hemen bir sorun oldu, duygusal sorun, ben işi bırakıyorum dememelisin. Ya da işte patronun bir şey söyledi, direkt ona kızmamalısın. Bu süreci yönetmeye bakmalısın. Karar alacaksan büyük kararlar, böyle uzun dönemli kararlar yirmi beş Şubat'tan sonra almalısın. Bu çok önemli. Ve pazar günü düğümler aks değiştiriyor. Kuzey ay düğümü balık burcuna geçiyor. Yani senin kariyer alanına geçiyor. Şimdi Satürn zaten son bir buçuk yıldır senin kariyer alanındaydı. Senin işindeki otoriteler alanındaydı. Senin aynı zamanda kariyer hedefleri alanındaydı. Demek ki Satürn burada e, Sana böyle çok sorumluluk vermiş olabilir. Ya da işini değiştirmiş olabilirsin. Ya da e, var olan işinde mutsuzsan onu değiştirmek adına harekete geçmiş olabilirsin. Ya da böyle kariyerinde gittiğin yönde böyle bazı değişimler yapmış olabilirsin. Ya da böyle çok ağır sorumluluk alarak çok büyük başarıların peşinden gidiyor olabilirsin. Gidiyor olabilirsin. Hatta e, Satürn onuncu evdeyken böyle işimizde böyle yanlış davranışlarımızı ortaya çıkarır.
Yani özel hayat.
E, sadece iş değil, özel hayatımıza da önem vermeliyiz. Bunu anlarız. Çünkü Satürn onuncu evdeyken dördüncü evi kötü etkiler, yedinci evi kötü etkiler, birinci evi bazen kötü etkiler.
Çünkü
Demek ki hayatımızın bu dört alanı da testten geçmiş olabilir. Eğer ki çabalamışsak, elimizden geleni yapmışsak, sorunlardan, sorunlardan kaçmak yerine sorunları çözmeye çalışmışsak işte o zaman bu alanda ya e, çeşitli fırsatlar karşımıza gelmiş olabilir. İşimizi büyütmek adına e, elimizi taşın altına koymuş olabiliriz. Kendi işimizi kurmak adına belki elimizi taşın altına koymuş olabiliriz. Ve sorunlar yaşamış olabiliriz. Hani bu alanda bir şeyler kazanmak için, bu alanda ilerlemek için çeşitli sorunlar karşımıza gelmiş olabilir. Kuzey Ay düğümü de buraya geçince tutulmalarla birlikte bize o kariyer kazanımlarını iki bin yirmi beşte verebilir. O istediğimiz işe kavuşabiliriz. O istediğimiz pozisyona kavuşabiliriz. Otorite figürleri bizi o istediğimiz noktaya getirebilir. Eğer haritamız destekliyorsa bu anlamda güzel şeyler olabilir. Tabii burada önemli olan yine o Satürn'ün bize verdiği o sorunlardan kaçtık mı kaçmadık mı? Sorumluluk aldık mı? Sorunları çözmeye çalıştık mı? Çalıştık mı? Bunlar çok önemli. Tabii iki bin yirmi beş yılının büyük bir kısmında Satürn halen burada olacak. Kuzey Ay düğümü de birlik, Kuzey Ay düğümü de burada olacak. Demek ki ikisi birden bizi o istediğimiz kariyer noktasına doğru taşıyabilecek. Ama işte burada yine biz çabalıyor muyuz? Çünkü Satürn bizden çaba ister. Çaba ister. Tabii Kuzey Ay düğümü diğer taraftan şeyi temsil eder. Dünyevi hedeflerdir. Dünyevi kazanımlardır. Demek ki burada önemli bir mesleki e, ünvan kazanabiliriz. Demek ki önemli işlerin e, altına imza atabiliriz. İnsanlar yaptığımız işi, başarımızı görebilirler iki bin yirmi beşte. Yani bu anlamda da çabalamak şart. Bu anlamda çabalarsak Kuzey Ay düğümü de Satürn de bizi destekleyebilir. Bize çok önemli kazanımlar sunabilir. Tabii Güney Ay düğümü de Başak Burcu'na geçiyor. Yani senin ev ve aile alanına geçiyor. Demek ki evde, ailede huzursuzluk varsa bu sorunları çözmek adına da iki bin yirmi beş önemli olabilir. Bir aile üyesiyle yaşadığımız sorunlar varsa bu sorunları çözüp ilişkilerimizi, aile ilişkilerini daha normal hale getirmek için fırsatlarımız olabilir. Özel hayatımızda yaşadığımız sorunlar varsa bunları çözmek adına önemli bir yıl olabilir iki bin yirmi beş. Tabii Güney Ay düğümü geçmişle ilgilidir. Demek ki geçmişten gelen sorunlar varsa, Ev, aile alanında bunları çözmek adına da önemli olabilir. Belki de bir taşınma olabilir. Eğer yaşadığımız yerden mutsuzsak bir taşınma olabilir. Bir taşınma olabilir. Bu anlamda da etkili olabilir Güney Ay düğümü. Evimizde sorunlar varsa işte o sorunları e, tamir edebiliriz. Yani evimizde atıyorum tamirat gerekiyorsa ya da e, uzun yıllardır bizi rahatsız eden bir tesisatta bir problem varsa bu anlamda sorunları çözmek adına da tutulmalar bize fayda sağlayabilir. Evet değerli İkizler Burcu, şimdilik bu kadar. Eğer benden danışmanlık almak istersen bu e-posta üzerinden kolayca iletişime geçebilirsin. Evet, haftaya görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.